Arkadaşlar ders iptal. Az önce ben şuradaki göleti görmeyip tamamen içinden geçtim arkadaşlar. Bu trafik mi? Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ay bugün saçım kıvırcık olarak uyandım. Yani gerçekten garip bir saç modelim var. Bu ne ya? Neyse arkadaşlar ben yine okula gideceğim. Ama dışarıda kıyamet kopuyor yani. Bakın göstereyim. Hani sabahtan beri gök gürüldüyor. Yağmur yağıyor büyük ihtimalle. Göremiyorum ama. Arkadaşlar bu trafik mi? Şaka mı? Aydın'ın bazı günleri böyle zorlu olabiliyor gerçekten. Neyse sorun yok, şimdi okula gideceğiz. Bugün dört saat dersim var. Ee, öyle. Arkadaşlar gerçekten kıyamet kopuyor şu an.
Arkadaşlar ıslanıyoruz.
Göstereceğim. Ay bu ne? Bunu çok zor yürüyorum şu an. Ay şuna bakın arkadaşlar. Otobüsler o kadar boştu ki gelirken. Arkadaşlar şuna bakın ya. Aydın yağmuru böyle oluyor işte. Arkadaşlar ders iptal.
Evet arkadaşlar ya, bu kadar geldik öldük ya. Gerek var mı?
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında sen?
Çok uykum var. Mutluyum.
Ben çok sinir oldum çünkü uykum kaçtı.
<laughs> Ben mutluyum.
Ve buraya gelebilmek için paçalarım ıslandı arkadaşlar.
Arkadaşlar sırılsıklam olduk. Sabahın beşinden beri böyle bir yağmur var. Niye şimdi iptal oldular biz gelince?
Ben mutluyum.
Sen?
Bir saat yol çektim.
Çok ışıklıdan geliyor. Hadi bizim evlerimize yurdumuza yakın yani.
Ben mutluyum.
İnşallah uyurum arkadaşlar. Ve kombinim boşa gitti. Şu an çok iyi. Az önce ben şuradaki göleti görmeyip tamamen içinden geçtim arkadaşlar şöyle. O yüzden paçalarım ıslak yani.
Orası beş metre dedim ya.
Çok üzgünüm.
Heh. Merhaba. O gözlerimin şişliği şaka.
Güzel uyumuşsun.
Uyudum.
Arkadaşlar hem de sevgiyle match giymiştik bakın. Arkadaşlar videolarımı izliyorlar. Hem de ışıklı.
Tek başına
Arkadaşlar sevgilinin annesinin yaptığı profiterolü yiyoruz hala. Ve benim doğum günümden kalan sizler hala.
Şimdi ne izleyeceğiz? Karar verdik.
Doğum günü videosu çok yakında arkadaşlar.
Çok güzel. Evet, doğum günü videomu ekleyeceğim. Hatta bu videonun ilerisine ekleyebilirim.
Evet.
Arkadaşlar film izliyoruz. Film arası.
Film arası.
Geliyor.
Bence.
Arkadaşlar hiçbirimiz anlamadık.
Şurada. Ayten dikkat et. Bir sağına soluna bak Ayten ya.
Açıklamayı izliyoruz.
Hamdü senayı
Oğlum çok komik kanka, hiç sözlü. Herkes nasıl kimse bir şey anlamamış, şunu okusana.
ama bir izleyici olarak Hacı ilk yapımdan bunu millet ölmemek için gözünü falan çıkarmış oğlum. O derece kötü.
Arkadaşlar yağmur hala durmadı bu arada. Arkadaşlar şimdi Osman'a gideceğiz ve bizim ayakkabılar şaka mı? Hazırız.
Öpücük attım yine her vlogda olduğu gibi.
Bugün vloglarımı izledik de arkadaşlar.
Ay pardon, özür dilerim.
Bugün vloglarımı izledik de arkadaşlar. Sevgi hepsinde istisnasız öpücük atıyor.
Ya da gözümü kırpıyorum, tek gözümü falan evet. Gibi şeyler de bulunuyorum.
Böyle yani arkadaşlar. Arkadaşlar D I Y'yi geziyoruz.
Hello. Ben bir de alttan çekiyorum.
Ve yine şey, ay utandım.
Merhaba.
Arkadaşlar mister D I Y'yi geziyoruz. Kanka yeter her. Öyle yani burada.
Hayır, ben senin doğum günü vlogunda da sürekli merhaba diyerek başlıyorum.
Burası alet edevat.
O da çok komik. Herkes de merhaba diyerek.
Evet. Ona e, mister D I Y alışverişimizi yaptık ama gösteremem. Çünkü sürpriz. E, bunların hepsini izleyeceksiniz arkadaşlar. İlerleyen vloglarımda. Merak etmeyin. Şimdi ben biraz dinleniyorum. Topuklar biraz ağrıttım. Ee, öyle. Evet arkadaşlar Espresso Lab'den böyle bir e, Korean burger varmış. Böyle bir şey aldık. Sevgili aldı. O Americano aldı. Ben çay aldım. Türk kızım. Şimdi bunları yiyeceğiz.
Çok merak ediyorum hamburgeri.
Sırada çekim yapmayacağım çünkü sevgiyle gizli şeyler konuşacağım. <laughs> Bye. Sevgi alışveriş yani satın alıyor. Bir tane elbise aldı kendine doğum günü için. Annem bekliyor. Oturma yeri var. Ay göz altlarım ne kadar gitmiş ya. Sabahki makyaj kalmamış işte. Böyle. Arkadaşlar bu yağmurlu havada
Merhaba.
geziyoruz ve ayaklarım o kadar acıyor ki topuklular yüzünden. Şimdi son bir yere gireceğiz. Sonra arkadaşlar bitiyor günümüz. Bu kadar. Arkadaşlar halimi görüyorsunuz. Şu an gösteremiyorum da hiçbir şey yani. Hepsi sürpriz çünkü. Ayaklarım da ayrıca acıyor. Ama neyse ki güzeliz. Arkadaşlar ya ben niye ben bugünü burada kapatıyorum. Biz sevgiyle bir şeyler yapacağız. Sonra ben yurda gideceğim arkadaşlar. Uyuyacağım artık. Yeto. Çok yorgunum. Öyle. Ee, kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Danke. Bye.